Ödül törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz Petek Hanım?
Ee, ben de uzun bir aradan sonra zirveden bir başlangıç yapıyorum arkadaşlar. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Daha nice ödüllere inşallah. Ee, beğendiniz mi bugün kıyafetimi?
Evet, kesinlikle kıyafete de geleceğiz.
Nasıl hazırlandınız bu geceye?
Nasıl bir hazırlık?
Kim hazırladı sizi?
Efendim Affair e, Rufat, e, çok dünyaca ünlü Adel'in, herkesin modacısı olan e, Rufat İsmail hazırladı bu geceye. Şöyle.
Taşlarla dolu maşallah.
Aynen taşlarla doluyuz. E, çok mutluyuz. E, tabii ki ben sahte takmam biliyorsun. Şaka bir yana. <laughs>
Kaç kilo taş var orada?
E, taşıyamıyorum o derece yani. Bakar mısınız arkadaşlar?
Kesinlikle.
Yepyeni bir şarkı aldık. Bugün müjdesini veriyorum.
Evet, hayırlı olsun.
E, yaz ben e, şarkı söylemeden başlamayacak.
Hı hı.
Harika bir şarkıyla yedi Haziran'da karşınızda olacağım. Başka bir soru yoksa çocuklar hani...
Anne, annenizle bir yüz gerdirme ameliyatı olmuş
Teşekkür ederim.
Evet.
galiba, bir problem yaşanmış sanırım.
Çok güzel bir kadın. Ee, daha da güzel oldu. Ben çok mutluyum. Annem de güzelleşti. Ben de güzelim. Ana kız böyle güzel güzel dolaşıyoruz.
Teşekkür ederim ama iyi.
Çekilemeyen iki kişi olarak Aleyna Tilki ile de bir proje yapmak istediğinizi söylemiştiniz. Geri dönüş oldu mu Aleyna Tilki'den size karşı?
Seve seve kim olursa, ben her zaman söylüyorum. Ben e, on yedi yaşından beri bu sektördeyim arkadaşlar. Her ne kadar yaşım yirmi beş olsa da şu an e, çaktırma. Gülme vallahi tokatlarım seni. E, o yüzden destek her zaman olurum. Köstek olmam. Bu geceye de golümüzü atmaya geldik.
Hoş geldiniz diyelim o zaman efendim. Çok sağ olun.
Tamam.
Teşekkürler.
Estağfurullah. Gecenin en şıkı benim ha, unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.